Dünyaya gelmek isteyenler için de bir grup daha var. Tabi biz böyle şahıs şahıs, millet millet öyle bir şey yok. Genel böyle. O tefsirde üstten çizilmiş mesele. Yani şahıslara indirilmemiş yani. Diyor ki bir grup Allah'ın ilminde bu dünyaya gelip muzir hayvan olarak yaşamak istiyor. Mesela muzir hayvan. Yiyecek, içecek, yatacak, dünyayı imar edecek. Adamın iman etmeye niyeti yok ama dünyaya gelmeyi istemesini Allah bildiği için dünyaya gönderiyor onu. Adaleti istemek, dünyaya gelmek isteyen, isteğinde bulunacak olan hiçbirini bırakmıyor. Çünkü o rahmeti ve adaleti buna muhalefet ediyor. Yani muzir hayvan olarak geliyor. Hatta bir kısmı da şey der böyle. İmanlı geliyor ama ahdinde durmuyor. Mesela ifade bak şöyle. Mümin ibadına, evet işte muzir kafirlerin. Diyeceksin ki kafir olarak mı geliyorlar? Evet. Diyecek ama o zaman diyeceksin irade nerede kaldı? Adam böyle istiyor zaten. Böyle isteyeceği biliniyor. Böyle isteyeceği biliniyor Allah tarafından. Cebir yok, adaletsizlik yok, hikmetsizlik yok. Allah sonsuz adil, sonsuz rahim ve sonsuz kerim. Ama adam ne isterse ona göre yaratıyor. Fakat bir kısım var. Kafirlerin yolunda giden, iman ettiği halde dünyaya geldikten sonra onları taklit ederek, onlar gibi olup sözünden, ahdinden dönen sefihler de var. Onlara fasık deniyor. Yani o ahdini yerine getirmiyor. O kavli belada evet ahd var ama Allah'ın ilminde bu adam mümin olarak gelmek istiyor. Allah sonradan döneceğini bilir. Allah her şeyi bilir. Ama Allah'ın bilmesi ayrıdır. Kulun iradesiyle bunu istemesi ayrıdır. Allah kulun iradesiyle ne isteyeceğini biliyor. Evet. Muzir kafirler ve kafirlerin yolunda giden sefihler, Cenab-ı Hakk'ın hayvanlarından bir nevi habislerdir ki, insanlıktan düşmüş, hayvaniyetten de aşağı düşmüş, muzir, habis hayvanlar hükmüne en aşağıya esfel-i safine düşmüştür ki, Fatır Hakim onları dünyanın imareti için halk etmiştir. Evet. Böyle istiyor. Nasıl isterse de ona göre muamele yapılıyor. Allah istediği için değil, onlar istediği için Allah onları böyle yaratıyor. O zaman ne diyor onlara? Madem öyle dünyanın imaret edin işte. Yapın dünyayı. İmar edin. Mümin kulumun üzerindeki nimetleri arttırayım. Yani tavuktan yumurtayı alman gibi, değil mi? İnekten sütü alman gibi.